18 bin alemin baş tacı insi cinin, pusulası bizlerin. Ya Muhammed Mustafa, yaşayan bir Kur'an'dı, geldi saadet asrı, Adem'den önce vardı. Ya Muhammed Mustafa, nuruyla doldu cihan, doğunca Allah anan, sırtında mührü olan. Ya Muhammed Mustafa, bulut takip ederdi, zemzemle paktı kalbi, hem öksüz hem yetimdi. Ya Muhammed Mustafa, yüzü ayın 14'ü, her daim tebessümlü, Yusuf'tan da güzeldi. Ya Muhammed Mustafa. 10 yaşında bir çoban, puta tapmadı bir an, Hanifidi Müslüman. Ya Muhammed Mustafa, 8 cennet sahibi, ümmete şefaatçi, arşın sağıydı yeri. Ya Muhammed Mustafa, kızlar diri gömen, karınca ezmez gören, bu değerleri veren. Ya Muhammed Mustafa, doğru sözlü nur yolu, ümmeti iman dolu, o Kur'an'dan konuştu. Ya Muhammed Mustafa, ayı böler eliyle, taş konuşur diliyle, parmak musluklu çeşme. Ya Muhammed Mustafa.
Az konuşur az yerdi, yürürken mütevazi, kara göz parlak tenli, ya Muhammed Mustafa. Efali ahvaliyle, etvarı ahlakıyla, tasdik de müşrik bile, ya Muhammed Mustafa. 40 yaşında Hira'da, bir Ramazan ayında, ilk vahiy geldi ona, ya Muhammed Mustafa. Karşı çıktı Nebiye, tebbet ona hediye, kurtulmaz amca diye, ya Muhammed Mustafa. Ömer'e güç yetmezdi, Taha suresi yetti, o Kur'an'la dirildi, ya Muhammed Mustafa. Gecevinin yolu yüzlerce müşrik dolu, öldürmek istiyordu, ya Muhammed Mustafa. Yasin'den 8 ayet, toprak gözlerine set, İşte başladı hicret, ya Muhammed Mustafa. Rabbim ol derse olur, bir örümcekle korur, güvercin orada durur, ya Muhammed Mustafa. Müşrikler görünende, hemen mağara önünde, dedin Allah bizimle, ya Muhammed Mustafa. Buldu izin Süraka, saplanırken toprağa, anladı bu iş başka, ya Muhammed Mustafa. Muallakat-ı Seba Kur'an'ı duyduğunda, Kabe'den indi hızla, ya Muhammed Mustafa.
İki ay aralığı Sidretül Münteha'ydı, Mevanın yanındaydı. Ya Muhammed Mustafa, Mekke'den ta Kudüs'e, İmam peygamberlere, Miraca İsrail'e. Ya Muhammed Mustafa, 313 Bedir'de, gökten 5000 melekle, Galip Furkan gününde. Ya Muhammed Mustafa, inkarın başı cehil, Bedir'de oldu zelil, Hak geldi batıl zail. Ya Muhammed Mustafa.